Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız hemen defterimizi, kalemimizi çıkaralım. Dersimize başlayalım. Bugün bakalım neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle mı, mi soru kalıbını öğreneceğiz. Değil öğreneceğiz ve i sesini öğreneceğiz. Hazır mıyız? Haydi o zaman. Şimdi bize iki tane resim vermiş. Diyor ki bize bak boşlukları doldur. Peki bakıyorum. Birincide soruyor. Bu okul mu? Bu okul mu? Bir bakın bakalım resme. Bu okul mu? Evet, bu okul değil mi? Ne yazacağız? Evet, bu okul. Şimdi bize ne sormuştu? Bu okul mu? Okul mu? Hadi bir tekrar edelim. Bu okul mu? Çok güzel. Cevap ne? Evet, bu okul. Bekliyorum tekrar ediyorsunuz diye. Tamam. Peki hemen ikinci resme bak bakalım. Bize diyor ki, soruyor. Bu masa mı? Bu masa mı? Bir bak bakalım bu masa mı? Hayır değil mi? Bu tahta. O zaman ne diyeceğiz? Hayır, bu masa değil. Ne diyeceğiz? Hayır, bu masa değil. Değili nerede kullandık? Olumsuz yani değil mi? Değil diyor. Hayır, bu masa değil diyor. Hadi bir tekrar edelim o zaman. Önce dinle, sonra tekrar et. Bu masa mı? Güzel. Hayır, bu masa değil. Çok güzel. Tekrar soruyor. Diyor ki bu sıra mı? Ne soruyor? Bu sıra mı? Bir bak bakalım bu sıra mı? Ben de sana soruyorum. Evet, bu sıra değil mi? Evet, bu sıra. Bu sıra mı? Evet, bu sıra. Peki hemen aşağıdaki resme bak. Diyor ki bu kitap mı? Bu kitap mı? Kitaba benziyor mu? Bir bak bakalım.
Hayır. Kitap mı bu? Hayır, bu kitap değil. Bu kitap mı? Hayır, bu kitap değil. Bu ne? Bu masa. O zaman ne diyoruz? Hayır, bu kitap değil diyoruz, değil mi? Hadi bir sorumuzla cevabımızı tekrar edelim. Bu kitap mı? Tekrar et. Güzel. Hayır, bu kitap değil. Çok güzel, harikasın. Devam ediyorum. Diyor ki bu senin kalemin mi? Bu senin kalemin mi? Senin, senin. Senin kalemin mi bu? Senin kalemin. Ne diyor o zaman? Evet, bu benim kalemim. Öyle diyeceksin. Evet, bu benim kalemim. Ne diyor? Bu senin kalemin mi? Evet, bu benim kalemim. Peki bu senin çantan mı? Bu senin çantan mı? Ne diyor? Hayır, bu benim çantam değil. Hayır, bu benim çantam değil diyor, değil mi? Diyor ki bu senin çantan mı? Hayır, bu benim çantam değil. Soruyorum, bu senin makasın mı? Bu senin makasın mı? Ne diyor cevap? Evet, bu benim makasım. Evet, bu benim makasım. Peki soruyor, bu senin defterin mi? Bu senin defterin mi? Ne diyor? Hayır, bu benim defterim değil. Hayır, bu benim defterim değil. Hadi bir tekrar edelim. Bu senin defterin mi? Tekrar et. Ne cevap veriyor? Yine tekrar et. Hayır, bu benim defterim değil. Harikasın. Peki bu cetvel senin mi? Bu cetvel senin mi? Ne soruyor? Bu cetvel senin mi? Evet, bu cetvel ne diyor? Bu benim cetvelim diyor. Evet, bu benim cetvelim. Peki bu senin silgin mi? Bu senin silgin mi?
Hayır, bu benim silgim değil. Hayır, bu benim silgim değil. Evet, şimdi burada bize resimler vermiş, bazı sorular sormuş. Biz de buna evet, hayır diye cevap vereceğiz. Hazır mıyız? Tamam. Diyor ki bu çanta mı? Bu çanta mı? Bir bakın. Evet mi? Hayır mı? Bu çanta mı? Evet. Bu çanta. Değil mi? Evet. Bu çanta. Çok güzel. Peki hemen bakıyorum. Bu defter mi? Bir dikkatli bak bakalım. Bu defter mi? Hayır. Değil mi? Bunu evet yaptık. Hayır, bu defter değil. Hayır, bu defter değil. Bu bir silgi. Bu defter mi? Hayır, bu defter değil. Bu silgi. Devam edelim. Bu tahta mı? Bu tahta mı? Evet, bu tahta. Evet, bu tahta. Peki bu kalem kutusu mu? Bu kalem kutusu mu? Evet, bu kalem kutusu. Evet, bu kalem kutusu. Peki bu cetvel mi? Biraz yaklaş bak bakalım. Bu cetvel mi? Hayır. Bu cetvel değil. Hemen hayır işaretledin mi sen de? Aferin. Bu cetvel değil. Bu sıra. Hiç cetvele benziyor mu? Hayır. Cetvel değil. Bu sıra. Şimdi diyor ki resimlere bak, cümleleri oku, sonra eşleştir. Hadi başlayalım. Burada demiş ki bu benim silgim. Bu benim silgim. Bir bak bakalım hangisi silgi? Bir bakalım. Bu ne? Kitap. Bu silgi mi? Hayır, bu silgi değil. Bu silgi mi? Evet, bu silgi. Bu silgi mi? Hayır, bu silgi değil, bu kalem. Peki öğrendiklerimizi bir uyguladık mı? Tamam. Hadi o zaman devam. Bu benim silgim diyor. Hemen götürüp ne yapıyoruz? Eşleştiriyoruz. Silgi demiş. Peki bu benim kitabım. Hangisi kitap? Hemen götürdük. Peki bu benim kalemim. Hemen kalemin yanına götürdük mü? Evet, kalemimizin yanına götürdük.
Peki diyor ki bu senin cetvelin. Bu senin cetvelin. Şimdi bakalım bu cetvel mi? Hayır, bu cetvel değil. Bu sıra. Peki bu cetvel mi? Hayır, bu cetvel değil. Bu defter. Peki bu cetvel mi? Evet, bu cetvel. O halde hemen ne yaptık? Götürdük. Peki bu senin sıran diyor. Bu senin sıran. Nerede sıra? Gördük mü? Az önce söyledik zaten. Harikasın. Peki bu senin defterin. Bu senin defterin diyor. Hemen götürdük mü? Evet, hemen götürdük ve eşleştirdik. Ne yaptık? Bu senin mi? Değil mi? Bu kitap mı? Defter mi? Bunu öğrendik bu soruyu. Bir de evet benim, hayır değil öğrendik değil mi? Evet, tamam, bunları tekrar etmeyi unutma. Şimdi sıra geldi İ sesine. İ sesi. Haydi başlayalım. Büyük İ, küçük İ. Büyük İ, küçük İ. Diyor ki Ela, incir ekle. Ela, incir ekle. Lale, kalk, ilaç al. Lale, kalk, ilaç al. Ela, iki, elek al. Ela, iki, elek al. Hemen bir bakalım. Ne bu? İncir. Beni iyi dinle. Hangi ses çıkıyor duy. İncir. İlaç. İki. Tekrar etmek ister misin? İstersin. Haydi başlıyoruz. İncir. Tekrar et. İlaç. İki. İncir, ilaç, iki. Hepsinde i var mı? Hepsi i ile başlıyor değil mi? Evet, harikasın. Devam ediyoruz. Peki diyor ki, Keloğlan bize gösteriyor. Diyor ki, burada diyor i sesi başta. Yani ilk harfi i başta. Hadi bakalım. Neydi bu? İncir. Neydi? İncir. Hemen bakalım. İncir.
İ ile başlıyor. Ortasında da İ harfi var değil mi? Evet ama biz neyi istiyoruz şimdi? Baştaki i'yi. İ nerede? Başta. İncir. Tekrar et. İncir. Harikasın. Bu ne? Bu iğne. Bundan korkuyor muyuz? Hayır canım, korkmuyoruz. Değil mi? Evet. Ne bu? İğne. Hemşireler hasta olduğumuzda bize ilaç yapıyorlar değil mi bununla? Evet. Ne bunun adı? İğne. Tekrar et. İğne. Harikasın. Peki, gördük başta. Diyor ki İ sesi sonda. Ta sondaymış. Hadi bakalım. Ne bu? Kedi. Bu ne? Kedi. Beni duyuyor musun? Ne zaman i diyorum? Kedi. En sonda. Kedi. Değil mi? İ sesi sonda mı? İ sesi sonda. Peki bu ne? Şeftali. Şeftali. İ sesi nerede? Sonda. Benimle tekrar et. Kedi. Şeftali. Aferin sana. Gördük burada da i sesi sonda. Peki şimdi diyor ki i sesi başta değil, sonda değil, tam ortada olsun. Tamam mı? Hadi ortadaki i seslerini bulalım. Bu ne? Kitap. Kitap. Gördük mü? İ sesi nerede? Ortada. Ne başta ne sonda. Ortada değil mi? Kitap. Tekrar et. Harikasın. Peki bu ne? Harita. Bu ne? Harita. İ sesi nerede? Ortada. Harita. Hadi bakalım. İ sesi gördük. İ sesini gördük. İkisinde de ortada. Peki diyor ki varlıkların isimlerinde İ sesi başta, ortada, sonda mı? Göster. Başta, ortada, sonda mı? Göster diyor. Tamam. Bu ne? İnek. Ne bu? İnek. Tekrar edelim mi? İnek. Tekrar et. Aferin. İnek. Güzel. İ sesi nerede?
Başta. Peki bu ne? Gemi. Ne bu? Gemi. Peki İ sesi nerede? İ sesi sonda değil mi? Gemi. Gördük en sonda. Peki bu ne? Hepiniz çok seviyorsunuz. Ne bu? Çilek. Ne bu? Çilek. Peki İ sesi nerede? İ sesi ortada değil mi? Evet, İ sesi ortada. O halde bir tekrar edelim. İnek, gemi, çilek. Harikasın. Peki diyor ki içinde İ sesi olan varlıkları bul ve işaretle. Tamam. Hemen bakalım. Peynir. İ sesi var mı? Hemen bak. Peynir. Var değil mi? Gördük hemen burada kırmızıyla da yazmışız. Zaten söylerken de iyi gibi geliyor değil mi? Dinle. Peynir. Peynir. Tekrar et. Peynir. Harikasın. Peki bu ne? Kamyon. Ne bu? Kamyon. Kamyonda İ sesi var mı? Yok. Değil mi? Yok. Kamyonda İ sesi yok. Peki bu ne? Silgi. Bu ne? Silgi. İ sesi var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu? Var değil mi? Silgi. Hem ortasında hem de en sonunda İ sesi var değil mi? Ne bu? Silgi. Tekrar et. Harikasın. Peki şimdi diyor ki büyük İ sesini yaz. E, Keloğlan'ı dinleyelim. Ne yapalım? Ben burada kalemimi açtım ama önce bir ben göstereceğim. Hemen parmaklarını kaldır kaldır kaldır. Kaldırdık parmakları. Göster bakalım burada. Ne yapıyoruz? Bir, iki. Noktası da var yukarıda. Baştan. Bir, iki. Tekrar son. Bir, iki. Yazdık mı? Yazdık. Harikasın. O halde hemen ben aşağı yazmaya başlıyorum. Sen de defterine yazmaya başlıyorsun. Hadi bakalım. Bir, iki. Bir, İki. Son. Bir. İki. Hadi bir tane daha yapalım. Bir. İki. Ben bitirdim. Sen bitirdin mi? Ben dört tane yaptım ama sen tüm satırı doldur, olur mu? Hadi devam. Şimdi büyük i'yi yaptık. Sıra küçük i'de. Hazır mı eller? Hemen bırak kalemi, ellerini kaldır. Benim elimi takip et. Bir, iki. Bir, aferin. İki. Son kez. Bir, iki. Çok güzel. Şimdi deftere. Bir, iki. Küçük i büyük i'ye çok benziyor ama onun yavrusu gibi değil mi? Evet, biraz daha küçüğünü yapacağız yani. Hadi bir daha. Bir, iki. Bir, iki. Ben sonuncuyu yapıyorum. Bitti. Ben bitirdim. Tüm satırı tamamlamayı unutma. Şimdi hemen bir bakalım. Ben artık yazmayı bitirdim. Sıra sizde. Burada ne var? İl. İ, L. İ, L. İl. İ, L. İ, L. Birleştiriyorduk ya hani E, L, E, L de öğrenmiştik. Bunda da aynı İ, L, İ, L, İl. İl. Bunu da bir satır yazarsın değil mi? Yazarsın. Hem de öğrenmiş olursun. İçinden oku. İl. İl. Aferin sana. Gördük ve devam ediyoruz. Şimdi İ, L. İ, L. İle. Ela ile lale kek al. Ela ile lale kek al. İle. Devam ediyorum. İl, ke. İlke. İlke. İlke ile lale kek al. İlke ile lale kek al. İlke. Harika. Şimdi burada ne var? L, I, li. Li. Başta L var. Sonda I var. Li. Li.
Gördük. Devam. Burada ne var? A, Li. Ali. A, Li. Ali. Ali ile İlke elek al. Ali ile İlke elek al. Elli. El. Li. Elli. Elli. Ali. Elli. Top al. Ali. Elli. Top al. İki. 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 İlke iki simit al. İki. İki. İ. Lik. İlik. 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 İ. Lik. Le. İ. Lik. Le. İlke düğme ilikle. İlke düğme ilikle. İ. Lik. Le. İlikle. Keklik. Keklik. Ali keklik al. Keklik. Ela elli balon al. Elli. İki. Ali ile Lale iki balık al. Şimdi okuyacağım, defterine yaz. Ali ile İlke. Ali kalk. İlke kalk. Ali ile İlke iki kek al. Bir daha okuyorum son. Ali ile İlke. Ali kalk. İlke kalk. Ali ile İlke iki kek al dedik ve dersimizin sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Bol bol tekrar yapıyoruz. Sonra burada görüşüyoruz. Hoşça kalın.